Sizlere Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketiyle selamlıyorum. Bugün Zarif Tarihin İzinde yolculuğumuzun altıncı bölümünde Molla Zeyrek Camii'deyiz. Yapım tarihi tam olarak bilinmiyor ama on ikinci yüzyıla dayanıyor. Buranın asıl yapılış amacı bir kilise olması. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethinden sonra kilise olarak camiye çevrilen yapılardan bir tanesinin önünde duruyoruz şu anda. Pantokrator Kilisesi aslında burası ve Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethinden sonra ilk iş olarak yaptığı hizmetlerinden bir tanesi de burayı camiye çevirmek oldu. Aslında ilk yıllarda burası medrese olarak kullanıldı. Ta ki Fatih Camii'deki Fatih medreseleri yapılana kadar burası medrese olarak kullanıldı. Sonra buradaki medrese oraya taşındı ve burası artık cami olarak kullanılmaya başlandı. Şu anda ismi dediğim gibi Molla Zeyrek Camii ve Zeyrek Yokuşu'ndayız. Buraya çok çok yakın Zembilli Ali Efendi Türbesi de var. Yine aynı yokuş üzerinde. Birazdan sizinle orayı da ziyaret edeceğiz buraya kadar gelmişken. Ama önce Molla Zeyrek Camii'yi tanıtalım. Neden Molla Zeyrek ismi verildi bu camiye ki? Burası dediğimiz gibi medreseye çevrildikten sonra Fatih Sultan Mehmet Bursa'dan Molla Mehmet Efendi'yi buraya müderris olarak getirtiyor. Kendisinin aslında çok pratik zekası olduğu için çok hızlı ve e, pratik yapıda, hızlı yapıda bir insan olduğu için kendisine bu isim verilmiş. Molla Zeyrek ismi verilmiş. Molla Zeyrek buranın aslında yerleşke olarak e, yerine baktığımız zaman Zeyrek Yokuşu diye bahsettik buradan. Zeyrek Yokuşu'nun Molla Zeyrek Camii'nin tam karşı paralelinde, şu anda cami önümüzde olduğu için göremiyoruz ama arka taraftan tam karşı paralelimizde de Süleymaniye Camii var. Burası Osmanlı nüfusunun ilk teşekkül etmeye başladığı yer aslında. Hani e, şu anda camilerin, okulların çevrelerinde mahalleler oluştuğu gibi burada da bu medrese yapıldıktan sonra, yani bu kilise medreseye çevrildikten sonra Osmanlı nüfusu burada bir e, mahalle oluşturmaya başlamış, insanlar burada toplanmaya başlamışlar ve Osmanlı'nın İstanbul'daki ilk mahallelerinden biri de diyebiliriz ve Ayasofya'dan sonra günümüze kadar ulaşan en büyük ve en eski kiliseden camiye çevrilen yapı da diyebiliriz burası için.
Evet, şu anda camimizin girişindeyiz. Molla Zeyrek Camii'nin girişinde. Buranın bir kiliseden camiye çevrilen yapı olduğunu söyledik. Bunun en güzel göstergesi olarak şu anda iki tane kapı görüyorsunuz. Normalde bizim camilerimizin tek kapısı olur. İki girişli, kilise olduğu için burası iki girişli. Ee, ileride şu anda minberi görüyorsunuz. Caminin içinin tanıtımını size biraz sonra yapacağım. Ve yine caminin alt katında tarihi eserler var, kral mezarları var. Bizans'tan kalan kral mezarları. Burası İstanbul'un fethinden önce yıllarca Haçlı Seferlerinin talanına uğramış. Haçlı Seferlerinde Hristiyanlar gelip burayı talan etmişler. Ve alt katta dediğim gibi kral mezarları var. Krallar o zaman kendi değerli eşyalarıyla gömülüyorlar ve o değerli eşyaları alıp buradan, şimdi mozaikler var, birazdan size göstereceğiz ve mozaikler de mermerler, kıymetli mermerler de yerinden sökülüp Venedik'e kaçırılmış e, olarak tarihi kaynaklara geçmiş. Evet, sonra burayı e, Osmanlı Devleti fethediyor. Fatih Sultan Mehmet burayı fethettikten sonra burası bir medrese haline, sonra da cami haline çevriliyor dedik. Ama e, kral mezarlarına dokunulmuyor. Tam tersi, onlardan kalan tarihi eserler, Bizans'tan kalan tarihi eserlere çok kıymet değer veriliyor, restorasyon yapılıyor ve Osmanlı Devleti kendi devlet hazinesi gibi burayı da kıymetli ve değerli bir şekilde koruyor ve bakımını üstleniyor o günden bugüne kadar. Yine cami son dönemde de dokuz yıl boyunca büyük bir restorasyona uğramış. Şu anda içi çok bakımlı, göreceğiz zaten. Yine bin yedi yüz altmış altıda da büyük bir deprem olmuş ve kısmen yıkılmış. Ondan sonra da zamanın padişahı üçüncü Mustafa burayı tamir ettirmiş ve bugünkü haliyle şimdi içeriye girelim ve beraber görelim. Evet, şu anda Molla Zeyrek Camii'nin içerisindeyiz. Buranın yapımının on ikinci yüzyıla dayandığını söyledik. Kiliseden çevrildiğini söyledik. İçerisinde keşiş odaları var, hastane odaları var, farklı farklı bölümler var ve üç ayrı kilisenin birleştirilmesinden oluşmuş bir büyük yapının içerisindeyiz şu anda. Ve altımızda mozaikler var. Biraz sonra size göstereceğiz. Bizans'tan kalma eserler, Bizans'tan kalma tarihi bulgular hala e, çok güzel bir şekilde bakılarak yüzyıllardır e, saklanmış bir durumda gerçekten. Burası İstanbul fethedilmeden önce Haçlı Seferlerinin talanına uğramış. Altta yine caminin altında kral mezarları var. Biliyorsunuz ki krallar değerli eşyalarıyla birlikte gömülürlermiş. Ve bu Haçlı Seferleri sırasında kralların eşyaları, duvarlardan çok kıymetli değerli mermerler ve mozaikler çalınıp Venedik'e kaçırılmış ne yazık ki. Osmanlı Devleti, yani Fatih Sultan Mehmet zamanında İstanbul fethedildikten sonra Ve burası bir medreseye, sonra da camiye çevrildikten sonra bu eserler özellikle e, tarih yapısı ve dokusu özenilerek ve e, bakılarak büyük bir özenle bugüne kadar getirilmiş bir durumda. bin yedi yüz altmış altıda burada büyük bir deprem oluyor İstanbul'da ve bu deprem sonrasında zamanın padişahı üçüncü Mustafa da burayı tekrar restorasyondan geçiriyor ve günümüzde de tam dokuz yıldır yeni restore edilmiş bir restorasyon neredeyse bitmiş bir durumda. Bakımdan geçirilmiş, e, tarihi eserler dediğimiz gibi korunmuş. Şimdi size mozaikleri gösterelim e, ve caminin iç yapısı hakkında bilgi verelim inşallah. Evet, e, camimiz dedik üç tane kiliseden oluşmuş. Üç ayrı şapelin bir araya gelmesinden oluşmuş aslında ve camiye dönüştürülen de aynı zamanda ilk kilise. Caminin alçı e, mihrabı, mermer minberi, ahşap vaaz kürsüsü de yine Osmanlı döneminde üretilmiş. Osmanlı barokunun aslında bunlar başarılı örneklerinden de diyebiliriz. Özellikle minber on sekizinci yüzyıla ait, kapısı dışında Bizans döneminden kalma renkli mermer levhalar, mimari parçaların kullanılmasıyla oluşturulmuş bir minber. E, bu minberin de aslında Osmanlı hoşgörüsünden bahsettik demin. Hani e, Bizans'tan kala, kalma tarihi eserleri özenle koruduğundan e, ve günümüze kadar bu şekilde geldiğinden bahsettik. Minber aslında bu Osmanlı hoşgörüsünün en güzel örneklerinden, mimari olarak en güzel örneklerinden bir tanesi bizim için. Evet, manastırın dedik ki buranın keşiş hücreleri var, keşiş odaları var. E, keşiş hücreleri medrese hücrelerine çevrilmiş büyük bir ihtimalle. E, kiliseleri hem mescide hem dershaneye hem de cami olarak kullanılmış tabii ki de. Bizans kiliselerinin farklı dönemlerinde yapılan bölümlerin tamamı aslında Osmanlı döneminde cami halinde kullanılmış. Evet, dediğimiz gibi Osmanlı devri boyunca kullanılmış, korunmuş, bin yedi yüz altmış altı depreminde büyük zarar görmüş ve üçüncü Mustafa döneminde yapılan esaslı onarımla da bugünkü halini almış bulunmaktadır camimiz.
Evet, şu anda Zembilli Ali Efendi Türbesi'ndeyiz. E, Molla Zeyrek Camii'nin hemen alt tarafında. Dediğimiz gibi buraya kadar gelip de e, bu zatı da ziyaret etmemek olmazdı. E, Zembilli Ali Efendi kimdir? Kendisi tam yirmi dört yıl boyunca Osmanlı Devleti'nde Şeyhülislamlık hizmeti sunmuştur. Şeyhülislamlık yapmıştır üç padişah dönemi boyunca. Kendisi aslen Aksaraylı olduğu söylenir ve Fahrettin Razi'nin soyundan geldiği söylenir. Ee, babası Cemalettin Aksarayani'nin oğludur. Kendi asıl ismi de Ali Cemali'dir.
E, Zembilli Müftü'nün veya Zembilli Ali Efendi diye kendisi meşhur olmuştur. Peki neden Zembilli Müftü veya Zembilli Ali Efendi denmiştir kendisine? Çünkü kendisinin şu anda e, türbesi burada, evi hemen yan taraftaymış ama e, zaman içerisinde e, yıkıntıya uğramış. E, buranın hemen yanına kendisi bir Sıbyan Mektebi de yaptırmış. Kendisinin çok fazla cami, mektep, medrese yaptırdığını, bu alanda çalıştığını da biliyoruz Zembilli Ali Efendi'nin. Evinden aşağıya zembille sarkıtıp, zembilini aşağıya daha doğrusu sarkıtıp insanlar soru sorsunlar diye beklermiş. İnsanlar soru sordukları zaman zembille onu yukarıya çekip tekrar cevabını yazıp aşağıya sarkıtırmış. Peki neden bu şekilde yapıyor? Tabii ki de bunu mesai saatleri dışında yapıyor. Normalde kendisi zaten Şeyhülislam, Amasya Müftülüğü yapmış. Pek çok ilde, Edirne'de, İznik'te, Bursa'da kendisi müderrislik yapmıştır. Ve e, ikinci Beyazıt onu son olarak Şeyhülislam olarak atamıştır. Zaten görevi kendisinin fetva vermektir. Ama mesai saatleri dışında e, belki de geceleri, belki de sabahları zembilini aşağı sarkıtıp penceresinden gelen soruları tekrardan mutlaka cevaplarmış. Tekrar tekrar onları kontrol edermiş ve zembiline koyarak cevabını gönderirmiş aşağıya ve cevabını almak isteyenler de zembilden alarak bunu okurlarmış, cevaplarını okurlarmış. Kendisi hakkında Yavuz Sultan Ali Efendi'nin başka bir özelliği olarak da tarih kaynaklarında ilmi konularda hiçbir şekilde taviz vermediği söylenir ki çok sert mizaçlı olan Yavuz Sultan Selim'e bile karşı çıkmış pek çok konuda. Onunla birlikte Rodos Seferi'ne katılmış. Rodos Seferi'nde hem askere manevi destek olmuş hem de padişaha manevi destek olmuştur ve e, devletin siyasi pek çok meselesinde de inisiyatif kullanmıştır. Mesela Mısır Seferi'nin fetvasını Zembilli Ali Efendi'yi verdiği tarih kaynaklarında geçer. Ve bir gün Yavuz Sultan Selim ona şöyle sorar: Topkapı Sarayı'nın ağaçlarını karınca basmıştır. Karıncayı kırmak hakkında ne buyurursun, ne söylersin diye. Ki e, bunun üzerine Zembilli Ali Efendi demiş ki, divanına varınca Süleyman'dan alır hakkın karınca.